Melis, Semih'ten vazgeçtin mi kız?
O bol yumurtalı ya.
Öyle, en son öyle demiştin ya.
Yavrum ben... Ben finalde söyleyeceğimi söyledim. Ben gururlu bir kadınım.
Melemeni ben kuru sevmiyorum.
Gururla alakası yok bunun.
Biraz sulu olacak.
Gerçekten çok seven bir insan gider. Ben senin bunun için yargılayacak zaten halim yok.
Ben, bak ben açık konuşayım mı?
O başka bir şey.
Ben gerçekten Semih'e karşı çok güzel şeyler hissediyorum. Ama Semih bunları hak etmiyor.
Hoşlanmışsın.
Anladın mı? Semih gerçekten bunları hak eden bir adam değil. Ben bunu anladım sadece. Onun hakkında da kötü hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ama şey de olabilir.
Bana yakışmaz çünkü.
Eğer sevgisi yüksekse affedebilir.
Bu kadar.
Ee,
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Yani nasıl mutlusun? Ay evet.
O yüzden hiçbir şey söylemek istemiyorum. Allah herkesi mutlu etsin. Allah beni de, seni de, Semih'i de mutlu etsin.
Amin, amin. Amin.
O da her kimle olmak istiyorsa mutlu olsun.
şu aralarını gördün yani, çok gergin bir ortam var dedi. Hadi Betül'cim sana bye bye.
Kahve yapıyorsun. Türk kahvesi.
Tamam.
Türk kahvesi kahvaltı yedikten sonra.
Orta şeker sever.
Hı.
Git canım git. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Eminim onun veremediği güveni sen vereceksin.
Ay ay.
İnşallah.
Ya sen de söyle Emre'ye selam.
Tamam söylerim.
Öpüyormuş de. Çok az.
Acaba biz kendimizi geri çeksek? Ya da ben çeksem bilmiyorum. Sen zaten çekmişsin.
Ben zaten çektim kendimi geri.
Semih'in gerçek duyguları ortaya çıkar mı diye merak ediyorum.
Ben onu bekliyorum. Yani eğer gerçekten bir duygusu varsa, ki olduğunu sanmıyorum.
Çekildiğinde ortaya çıkar mı?
Onu bekliyorum. Eğer gerçekten bir duygusu varsa ortaya çıkar. Yoksa da zaten fazla da uğraşmam.
Ay şu an şunu da düşünmek. Yani birisi gelecek Semih için aday olacak, sonra onunla görüşmek. Ya bu da benim aklıma gelen bir ihtimal yani. O da benim çok fazla rahatsız eden.
Birinin gelmesine gerek yok ki, içeriden biri aday ya zaten. Siz buradayken de aday olan oldu.
Ben Melis'i tanıyorum şu anda ama tanımadığım bir aday gelecek. Varsayalım. Hadi Melis'i gördü.
Ay ne acayip bir durum, farkında mısın?
Varsayıyorum Melis'i gördü Semih. Di- diyor ki ben bir şey hissetmiyorum. Nereden bileceğim yeni bir aday gelecek Semih'i etkileyip etkilemeyeceğini?
Ayça Semih'i buraya çekip konuştuğunda Semih demedi mi ben Nur'dan başkasını tanımak istemiyorum diye? Burada söyleyen Semih değil miydi? Ne acayip bir durum. Şimdi Semih seni istemiyor, sen Semih'i istiyorsun. Ayça Semih'i istiyordu, Semih Ayça'yı istemiyordu. Ya ne kadar?
Ay bugün yine devreler yanmış senin.
Ne devreler yanmış. Burada Ayça çekti Semih'i konuştu.
Mehtap bazen çok bo- boş konuşuyorsun kanka.
Siz, sizin dediklerinizden sonra Ayça açıkta çıkıyor. Bir aday gelmesine gerek yok. Farkında mısınız?
Kuz.
Haftaya ağlayarak başlayınca bütün hafta ağlıyorsun.
Zamana ihtiyacı var sadece.
Şuna bak, gözleri kan çanağı olmuş.
Çok sıcak bu ne ya?
Cansel. İyi misin? Eser'i gördük gelirken de.
Hı, biz de giderken gördük.
Kötü, çok kötü. Eser iyi misin diyorum, suratıma bak. İyi misin? Sarıldı bize. İyi misin diyorum, böyle yapıyor.
O kadar seviyorsa niye ayrılıyor o zaman?
Bunu hiçbir zaman çözemedik ki. Seven bir insan niye ayrılır?
Ver bana onu, ben dökeyim.
Bak.
Tamam.
Biten bir şey yok. Bizim o gördüğümüz şeylerde biten bir şey yoktu. Anladın mı? Biz izledik biraz. Yani biten iki insan o şekilde konuşmaz kardeşim. O duygular devam ediyor senin bu kalbinin, yüreğinin içinde var. Anladın mı? Biz onu görebiliyoruz. Tamam, sıkıntılı zamanlar, zor zamanlar ama özlediğin zaman anlayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Ne zaman dank edecek biliyor musun kafana? Diyeceksin ki ben bu kızla kavga etmeyi özledim. Ben bu kızla tartışmayı özledim. Ben onun yüzüne bakmayı özledim.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.